Hep karı kıza yaklaşma. Yok oğlum, karı kız ne bir kere ya. Benim öyle bir yaklaşma şeyim yok yani. Ben hayatı yaşıyordum yani. Yaşamak derken böyle ho ho o anlamda değil. Yani çok kasıyorsunuz demeye çalışıyorum. İki taraf için de bunu söylüyorum. Abi seviyorsan git konuş <laughs> bence yani, en güzel açıklama. 50 ton yazıyorsa ben de girmem. Hadi video kafi oyuna geçecek. Daha video izlemedik lan. Burada bir sürü video var oğlum, izlemeyelim bunları. Bu baksana adamlar kutu mutu açmış. Araba için gereken ürünler. Dijital vücut dilinin 4 yasası. Oğlum saat daha 8, bir video izleyelim ya. Sonra gas station'a gider yardırırız. Baksana bunlar dünden kaldı. Bir sürü kişi bunları bekliyor. D-Max'i geç. Bak Murat Soner var. Game of Thrones'u geçmiş. Şöyle bir video atmışlar. Sabır, bir Türk polisi belgeseli.
Peşinden olmayacaksın. Akıllı ol. Ya çantamı alacağım.
Abo. Komik videolar aç. Abicim komik videolar aç diye bir mantığım yok benim ya. Komik olup olmadığını bilmiyorsun ki. Açıyorsun böyle bakıyorsun. Bunu izle abi. Allah sabır versin diye bir video. Tilt olmalık bir videoya benziyor. Bence biz şu dün yarım kalmıştı. Yarım kalmadı yani, izleyemedik. Şunu bir ya da dur polisimiz ya bunu izleyelim.
Bir televizyon dizisi ile ilgili birden fazla video yap. Normalde
Murat Soner Reis ne atmış bakalım.
bilirsiniz, bir televizyon dizisiyle ilgili birden fazla video yapmam için bazı özel durumlar olması gerekli. Örneğin çok istek gelmesi, çok konuşulan bir sahnenin olması ya da uluslararası bazda bir başarısının konuşuluyor olması.
Polisi izleyeceğim. Sakin arkadaşlar. İzleyeceğiz sıra sıra.
İşte bu dizide üçü birden gerçekleşti.
Bu video çok iyiymiş.
Sen Çal Kapımı bir dünya rekoru kırdı. Ha, ne rekoru? En uzun sürede fermuar kapatan adam rekoru mu? Dur. 2 bölümde anlatılacak konuyu 52 bölümde anlatabilme rekoru. Buldum. Kıvamı en vıcık aşk rekoru.
Fransızca bir şeyler duyunca hoşuma gitti. Bir şeyler daha söylesene.
Mon amour, je t'aime.
Ne dediğini anlıyorum. Bir daha Fransızca konuşma.
Ne dediğini anlıyorum.
Evet, bence dizinin bu saydıklarımın tamamında bir dünya rekoru var ama sadece dünyanın haberi yok.
Jötem.
O zaman gelelim esas rekora. Dizi Twitter'da Game of Thrones'u da geçerek 24 saat içerisinde dünyanın hakkında en fazla tweet atılan dizisi oldu.
Niye?
Söylenilene göre, yani tamamen farklı kaynaklardan çıkan ortak bilgi, Game of Thrones'un elinde bulunan rekor 24 saatte 7 milyon 867 bin tweetken Sen Çal Kapımı'nın final bölümü için atılan tweet sayısı ise 24 saatte
Bu bir başarı. Niye yükleniyorsunuz ki?
8 milyon 883 bin oldu. Yani buradan ne anlıyoruz? Doğurduğun ejderhaya binip kendine ülke de alsan, sonun yine ikincilik, zengin bir CEO'dan çocuk doğuramazsan.
Yani ne oldu da dizi bize ne verdi de finalinde ne yaşandı da böyle bir rekor geldi diye olabilirsiniz. O zaman doğru
Hayalimdeki romantik andır bu arada. Aşkım ben doğurturum. Merak etme.
yerdesiniz. Dizinin final bölümünde hamile olan başrolümüz bir balonu almak için merdivene çıkıyor. Başı dönüyor, ay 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 deyip sendeliyor. Kocası onu alıp hastaneye götürüyor.
<laughs>
Ama kızın hiçbir şey yok çok şükür. Oh iyi. Daha sonra kocası ona yasak koyuyor. Diyor ki artık dondurma yiyemezsin. Ama kız aşeriyor, dondurma istiyor. Neyse ki dondurmayı kayınpederi getiriyor ama kız konuşurken dondurması erimiyor mu? Ama bilin bakalım sonra ne oluyor? Kız bir daha dondurma istiyor.
Ama dondurma eridi. Bir tane daha dondurma.
Şansını fazla zorlama bence.
Nasıl da dramla yoğrulmuş bir heyecan fırtınası değil mi? Daha sonra kız madem dondurma vermediniz diyerek içli köfte istiyor.
İçli köfte.
Ama onu da vermiyorlar mı?
Kadayıf.
Yok, onu da vermiyorlar. Sonra kızın canı köfte çekiyor. Bakıyor ki kimse vermiyor. Gidip kendisi bir kafede yemeye başlıyor. Daha sonra aradan zaman geçiyor ve kız, bak tüylerim diken diken oldu, bir kez daha kadayıf istiyor.
Kadayıf istiyorum ben ya. Kadayıf istiyor ama bu hamile. Ben istemedim ki, o istedi.
Can salatası yemişsin 1 kilo.
Kadayıf istiyorum ben ya. Allah!
Bu nasıl bir eziyet ya Rab? Nasıl da böyle dolu dolu rekorlar kırabilecek bir senaryo. Bir dakika, siz yoksa heyecan fırtınası bu kadar mı sandınız?
Beni delirtmeyin. Gerçekten dağ başına çıkarım, uluya uluya doğururum, kimsenin haberi olmaz.
Bir de üstüne dediğini yapıyor ya. Dağ başına çıkıp doğururken uluyor mu? Bilmem. Yani en azından kocası öyle söylüyor.
Doğanın içinde uluyorsun bütün hayvanlarla. Hadi hadi it it hadi.
Neyse oraya birazdan geleceğiz ama daha önce oraya nasıl geldiğimize gelelim. Hamile karakterimiz istediği hiçbir şeyi yiyemeyince bari doğuma bir hafta kalmışken kalkıp
Dağ evine gidelim ne olur.
diyor. Biliyorsunuz zaten bütün dizilerimizde şirket CEO'larına dağ evini şirket açılışında ticaret odasından veriyorlar. İşte bu çift de ondan olsa gerek yolunu bilmedikleri kendi dağ evlerine giderken ormanda kayboluyor. Ormanda sürekli aynı yerlerden geçerlerken hay Allah, navigasyon ekranı da çalışmıyor mu? Ve çiftimizin telefonlarındaki navigasyona bakmakta akıllarına gelmiyor. Kurban olduğum teknoloji o kadar gelişti, oraya damacanayla su getirecek şirket var derken kızın kendi suyu geliyor. Sonra da araba bozulmuyor mu? Neyse ki daha sonra araba bir şekilde çalışıyor ama çiftimiz daha da kayboluyor. E tabi baba bakıyor, madem hastaneye de götüremiyorum, o zaman manzarası en güzel yere gidip orada romantik romantik doğurtturayım diyerek karısını gölün kenarındaki bir ağacın altına koyuyor. Yani daha önce başka dizilerde o manzarada çocuğun yapıldığını gördük ama hamile başrolümüz az önce duyduğunuz motivasyon eşliğinde doğuma başlıyor.
Doğanın içinde uluyorsun bütün Hayvanlarla. Hadi hadi it it hadi.
Sonra da sanki 9 aylık hamile değil de 2 haftalık kabız gibi hop çocuğu doğuruyor. Evet, şaka değil. Bebek bu. Az daha dursa çıktığı gibi ilkokula yazdırılacak gibi görünse de doğan bebek bu. Zaten bebek
<laughs> Ne yapsınlar lan adam? <laughs> Üzerine yoğurt mu sürsünler ya?
o kadar büyümüş ki öyle ıkınmayla falan değil. Kendi imkanlarıyla çıkmış. Kendi göbeğini kendi kesmek diye bir tabir vardır ya. Heh, işte bu o. Çocuk içeride kendi göbek bağını kesmiş, <laughs> abdestini de almış. Böyle bismillah deyip sağ ayakla. Tabi içeriden
Oğlum bence bu Murat Soner'in en komik videolarından biri bak. Ben size söyleyeyim.
böyle çıkan çocuk da bir süre sonra ablası aynı boyda kalırken bu hale geliyor. İşte dizi bir bölüm daha devam etse çocuk askerlik yoklamasına da çağrılacaktı ama dizi bu sahneler eşliğinde finalini yaptı. Zaten evlenmenin de olduğu gibi çocuğun da Instagram'a fotoğrafı koyulması için yapıldığı, çocuk yapmanın çocuk oyuncağı gibi görüldüğü, çöplerden canlı cansız bebeklerin çıktığı bir dönemde ne güzel doğdu bu dizi, değil mi? Şimdi bir dakika. Yani orası ayrı bir konu da. Yani bu kadar mıydı dünya rekoru kıran dizi? Evet, tam
Bir dakika şimdi bu finali mi verdi? O yüzden mi çok konuşuldu bu Twitter'da falan?
olarak anlaşılmadıysa özet geçeyim.
Öyle mi rekoru kırdı yani?
Dondurma.
He.
Hayır.
Köfte.
Come on.
Kadayıf.
Vahşi bir hayvan gibi çıktı çıktı.
Ay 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 ay.
İşte en nihayetinde 2 saatlik koca bölümden çıka çıka bu çıktı. Şimdi bana diyebilirsiniz ki her dizide aksiyon, ejderha, vurdu kırdı, heyecan ya da gizem olmak zorunda değil. Zaten bu dizide romantik komedi diye geçiyor. Haklısınız. Vallahi haklısınız. Ama gerçek hayatta bile 2 saat boyunca romantizm çekilmiyorken, parası iyi oluyor diye tanesi 2 saatten bilmem kaç bölüm daha uzatılarak posası çıkmış romantizmden anca bu çıkıyor. Bütün o kadayıflar, içli köfteler, ponçik sevgiler buradan nasıl duruyor biliyor musunuz? Yani en azından kendi adıma sanki senaristle yönetmen oturmuş birlikte evcilik oynuyorlar gibi. Kadayıf istiyorum ama dikkat etmezsen çocuğumuz sağlıksız doğabilir.
Çok ağır taşak geçiyor aslında ya. Çok yani bu işin içinde olsam bu adam videolarını izleyip biraz utanırım ya. Vallahi. Ağır taşak geçiyor.
Kadayıf. Evde erkek bebek bulamadım da böyle de Netflix dizisi gibi oldu. Ama tabii ki dizinin bu kadar çok konuşuluyor olmasının, Twitter'da bir rekor kırmasının sebebi aynı zamanda 40 ülkeye satılıyor olması.
Lo cierto es que no ha sido nada fácil convencerla.
انتهى الاتفاق اللي بيناتنا، رجعتوا سوا، فيني ارجع لحياتي؟
لا.
لا.
Себе, ты чокнутая.
А ты просто напыщенный и скучный робот.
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 O yüzden bu ticari başarı için sadece Türkiye'deki değil, 40 ülkedeki talebi doğru bir şekilde değerlendirebildikleri için tebrik etmek gerek. Evet, içinden sanatın da geçebileceği bir şeyden.
Bravo bu arada.
Böyle ilk öğretimin karşısına açılmış kırtasiye gibi bahsetmek biraz garip oluyor ama en nihayetinde herkes ekmeğinin derdinde. Bu arada az önce İspanyolca fragmanı duydunuz değil mi? Daha önce La Casa de Papel videomda İspanya'nın bir televizyon kanalında yayınlanan Türk dizilerini de görmüştünüz. Görmediyseniz şuradan gidiliyor. Peki ne oldu da İspanya bizim dizilere merak saldı sorusu çıkabilir ortaya. Olay şu, İspanyol kanallarından biri bir gün bir cesaret Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisini yayınlıyor. Ve dizide reyting rekoru kırmıyor mu? İşte o günden sonra bütün
Demek ki tutuyor arkadaş. Demek ki bu senaryolar tutuyor. Sıkıntı bizde değilmiş. Bizim dizilerimiz iyiymiş.
İspanyol kanalları sesi eşliğinde
Orayı bile bozduk anasını satayım ya. Orayı bile bozduk ya. Adamlar paranın kokusunu aldı ya.
bizim dizileri yayınlamaya başlıyor. Evet, yanlış anlamadınız. İspanya, Türk dizilerinin de iş yapabildiğini tecavüz sahnesiyle başlayan bir diziyle anlamaya başlamış.